Şimdi milyoner deyince hepimizin aklında bir şeyler canlanıyor, değil mi? Peki ya bu canlanan şey tamamen yanlışsa? Gelin bugün bazı çok çarpıcı araştırmalara bakarak servetin o bildiğimiz yüzünün arkasında ne var onu ortaya çıkaralım. Hadi bir saniye durup düşünelim. Milyoner kelimesini duydunuz. Aklınıza ne geldi? Eminim ki şöyle pahalı spor arabalar, kocaman villalar, yani medyada sürekli gözümüze sokulan o ultra lüks yaşam tarzı falan geldi, doğru mu? Bayağı pırıltılı bir dünya yani. İşte size desem ki bu gözünüzde canlanan popüler imaj var ya, aslında büyük ölçüde bir efsane. Gerçekte kendi parasını kendi kazanmış milyonerlerin hayatı hani beklediğimizden çok ama çok daha farklı. Hatta şaşıracaksınız ama bayağı sıradan. Tamam, o zaman hadi bu konunun derinine inelim. Bakın, işin temelindeki fikir aslında şu. Zenginlik dediğimiz şey öyle bol maaşla falan olmuyor. Tamamen disiplinli birikim ve belli bir kafa yapısıyla ilgili. Zaten en büyük yanılgı tam da burada başlıyor. Yani yüksek geliri direkt servet sanıyoruz. Ama hayır, gerçek zenginlik ne kadar kazandığınla alakalı değil. Asıl mesele o kazandığından ne kadarını kenara koyabildiğin, ne kadarını elinde tutabildiğin. İyi de o parayı elinde nasıl tutacaksın? İşte servet inşa etmenin tam kalbinde yatan ama genelde pek de dikkat etmediğimiz bir prensip var. Tutumlu olmak. Evet, bildiğimiz tutumluluk. Aslında milyonerlerin yaşam tarzı basit ama çok güçlü bir formüle dayanıyor. Birincisi, gelirin ne olursa olsun disiplinli bir şekilde para atacaksın. İkincisi, öyle anlık heveslerle değil, planlayarak harcama yapacaksın. Ve son olarak en önemlisi, paranı senin için çalışacak şekilde uzun vadeli yatırımlara yönlendireceksin.
İşte asıl sır burada patlıyor. Bu insanlar sadece paralarını yönetmiyorlar. Zamanlarını ve enerjilerini de tıpkı paraları gibi inanılmaz bir disiplinle yönetiyorlar. Onlar için bu üçü, yani zaman, enerji ve para, hedeflerine ulaşmak için dikkatle kullanılması gereken birer sermaye gibi.
Gelelim şimdi en büyük efsanelerden birine. Şu lüks eşyalarla zenginlik arasındaki o meşhur ama aslında pek de gerçek olmayan bağ. Bu cümle var ya, belki de bütün bu anlattıklarımızın en can alıcı özeti. Hakikaten bir an durup düşünelim. Kullandığın araba senin kim olduğunu ya da ne kadar paran olduğunu göstermiyor. Hatta çoğu zaman tam tersini gösteriyor.
Rakamlar gerçekten de çok şaşırtıcı. Bakın, milyonerlerin çok ama çok büyük bir kısmı, yani neredeyse %85'i öyle gösterişli lüks arabalar yerine kullanışlı ve masrafı az olan araçları tercih ediyor. Neden? Çünkü onlar için öncelik gösteriş yapmak değil, finansal olarak sağlam durmak.
Ve bu da bizi çok kritik bir noktaya getiriyor.
Anlayacağınız gerçek milyonerler bambaşka bir oyun oynuyorlar. Onların oyununun adı statü değil, özgürlük. Asıl amaçları yarın ne olacağını düşünmeden istedikleri hayatı yaşayabilme özgürlüğüne kavuşmak.
Peki bu özgürlük arayışı aile hayatlarını nasıl etkiliyor dersiniz? Özellikle konu çocuklarına para yönetimini öğretmeye gelince milyonerlerin yaklaşımı bizim alıştığımızdan epey farklı.
Şimdi parasını dişiyle tırnağıyla kazananlarla hazır servetin üstüne oturanlar arasında dağlar kadar fark var. Hem kafa yapısı olarak hem de sonuçlar olarak. Serveti sıfırdan kuranlar o parayı yönetme disiplinini iliklerine kadar öğreniyor. Ama mirasçılar, onlar genellikle bu disiplinden mahrum kalıyor.
Hatta araştırmacılar bu duruma ekonomik dışarıdan hasta bakımı diyorlar. Biliyorum kulağa biraz tuhaf geliyor ama anlamı çok basit. Şöyle ki, çocuklarına sürekli para pompalayarak onlara yardım ettiğini sanan zengin aileler, farkında olmadan onları kendilerine bağımlı hale getiriyor. Yani çocuklarının kendi ayakları üzerinde durmayı öğrenmesini engelliyorlar. Aslında iyilik yapayım derken en büyük kötülüğü yapıyorlar. Tamam, bütün bu prensipleri anladık diyelim. Peki bu insanlar parayı tam olarak nereden, nasıl kazanıyor? İşte servete giden yollar da aslında bizim tahmin ettiğimizden çok daha başka.
Ve işte geldik en büyük sürprizlerden birine. Araştırmalar ne gösteriyor biliyor musunuz? Milyonerlerin %70'i kendi işinin patronu. Ve bu işler hani öyle havalı, cafcaflı şeyler değil. Genelde kaynakçılık, böcek ilaçlama, depo işletmeciliği gibi bize sıkıcı gelebilecek sektörler. Neden? Çünkü para gösterişte değil, gerçek talepte ve kârda.
Şunu asla unutmamak lazım. Servet biriktirmek 100 metrelik bir koşu değil, tam bir maraton. Bu yolculuk 20'li yaşlarda o tasarruf alışkanlığını kazanmakla başlıyor. 30'larda 40'larda akıllı yatırımlarla vites büyütüyor ve 50'li yaşlara gelindiğinde o finansal bağımsızlık dediğimiz meyveyi veriyor. Yani sabır ve disiplin bu işin olmazsa olmazı.
Yani toparlayacak olursak bütün bu anlattıklarımızın ana fikri ne? Servet piyangodan çıkmıyor. O tamamen disiplinli bir yaşamın, sağlam bir planlamanın ve en önemlisi statüye değil özgürlüğe öncelik vermenin bir sonucu.
Ve şimdi sizi üzerinde düşünmeniz için son ve bence en önemli soruyla baş başa bırakıyorum. Sizin asıl hedefiniz ne? Statü mü yoksa özgürlük mü? Bu soruya vereceğiniz dürüst bir cevap sadece banka hesabınızı değil, bütün hayatınızın yönünü değiştirebilir.